Giresun Tirebolu Civil köyünde bulunuyoruz şu an. Evet, semaverimizde çayımız kaynıyor. Buradan aşağı kuş bakışa baktığımız zaman karşı tarafta Tirebolu'yu görüyorsunuz. Tam aşağıda şu an Bada dediğimiz Bada köyü, Bada mevkii var. Bada Cami. Önünde gemici barınağı, içerisinde kayıklar var. Karadeniz'in eşsiz güzel deniz suları gördüğünüz gibi açık denize doğru. Tirebolu'nun ta kilise burnu çıkışına kadar görebiliyoruz. Evet, şimdi konteyner evimizi görelim. Tek odalı evimiz mevcut. Tek odalı, gördüğünüz gibi sobalı bir dağ evi. İnşallah sahiplerine, Engin Bey'e güle güle oturmak nasip.